Bu video e, bir anlatım videosudur. İlk defa sesli videom ama daha doğrusu şöyle bir sesli video çektik arkadaşımla, hatta şu Ensar yazan arkadaşımla video çekmiştik. Ama o videoyu atmayalım dedik çünkü çok kısa ve kötü olmuştu. E, ondan dolayı ben de şimdi yani ilk oluyor bu paylaştığımız sesli. Şimdi ben galeriye böyle dört tane e, oyuncunun fotoğrafını çektim böyle. Kupası ile ilgili bir etkinlik bu. Daha doğrusu bunu üç yapacağım ama şöyle bir şey soruyorum. E, sizce şimdi şöyle üç tanesini üç tane yapacağım. Sizce hangisini yapmayayım, hangi üçü yapayım, yorumlara yazın. Şimdi bunları neden fotoğrafını çekeceğim, fotoğrafını çektiğimi sorarsanız olay şu. Bunu şimdi fotoğrafını çektim, sonra kupa kasacağım ve şey olacak. E, ilk ve son hali gibi bir şey olacak. E, o, siz istemediğinizi yazabilirsiniz yorumlara. İşte bu dördü. E, bu arada bunların kupa kasma videosu da gelecek. Bir de video olmadan da kasacağım ama mesela son bin kupaya, mesela sallıyorum bir karakteri bin kupaya kasıyorum. E, o karakterin şeyini yapacağım. E, videosunu açacağım son maçın. Mesela Leon'u bin kupaya kasabilirim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.